Sevgili gençler, yurt dışından, yurt içinden İstanbul'umuza, Kasımpaşa'mıza, Ok Meydanımıza gelen değerli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, sizleri en kalbi muhabbetlerimle selamlıyorum. Bugün İstanbul'umuzda üç büyük heyecanı geçmişe, bugüne ve geleceğe dair üç büyük tarihi olayı yaşıyoruz. Geçmişe dair büyük heyecanımız İstanbul'un Fatih Sultan Mehmet tarafından beş yüz altmış yıl önce bugün fethedilmiş olmasıdır. Geleceğe dair büyük heyecanımız İstanbul'a, İstanbul Boğazı'na üçüncü Asma Köprü'nün Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nden sonra Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nün temellerinin atılmış olmasıdır. İnşallah iki yıl sonra yirmi dokuz Mayıs'ta üçüncü Asma Köprü olan Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nün de açılışını yapacağız. Bugüne dair heyecanımızı da işte burada, şu anda yaşıyoruz. Ok Meydanı'nda tarihi bir eseri yeniden gün yüzüne çıkardık. Hem Okçular Vakfı'nı hem spor tesislerini tamamlayarak İstanbul'a, Türkiye'ye, sporumuza çok önemli bir tesisi kazandırdık. Dolayısıyla Okçular Vakfı'nı huzurlarınızda yönetimiyle kutluyorum. Desteklerini esirgemeyen İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne huzurlarınızda şükranlarımı ifade ediyorum. Tabii burası benim için çok çok anlamlı bir yer. Bu alan malum taş toprak bir alandı. Ve burada yaklaşık on beş yıl ben top oynadım. Çocukluğum bu alanda geçti.
E zaten evimiz, doğduğumuz, büyüdüğümüz yer hemen şuracıkta beş yüz metre arka planda, orada doğdum, orada büyüdüm. Çocuklarımızı orada büyüttük. Allah dört çocuk lütfetti, hepsi de burada. Kasımpaşa, Kaptanpaşa Mahallesi'nde. Değerli kardeşlerim, onun için bizdeki anısı çok farklı. Buraların dutluk olduğu zamanları bilirim. Bu evlerin olmadığı zamanı biliriz. Burada ok taşlarının, ok işaret taşlarının olduğu zamanı biliriz. Tabii şimdi o taşlardan maalesef sordum, ancak yirmi altı tane bulabilmişler. Nereden nereye? Tabii hep düşlerdik. Burası çünkü ordugah tipi bir cami. Yani buradan Fatih'in orduları sefere çıkardı. Ve burada okçuluk, ok atışları yapılırdı. İşte şimdi tarih ayağa kalkıyor. Tarihi bugüne taşıyan özellikle Okçular Vakfı'nın yönetimine huzurlarınızda şahsım, milletim adına teşekkür ediyorum. Ve bu spor tesislerinin İstanbul için, ülkemiz için, insanlık için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bu güzel vakfın, bu güzel tesisin vücut bulmasında emeği geçenleri kutluyorum. Eseri görüyorsunuz. Minare kendine geldi. Minbere bakıyorum. Aynı şekilde o da ayağa kalktı. Ve mihrabı buradan seyrediyorum. İstanbul Büyükşehir Belediye'mize, yüklenici firmalara tekrar tekrar mimarından mühendisine, sanat tarihçilerimize, işçilerimize kalpten şükranlarımı sunuyorum. Bu güzel eserin, bu tarihi eserin açılışında Fetih Kupası müsabakalarına katılan ve mücadele veren değerli sporcularımızı, Dünya Okçuluk Federasyonu'nu, Türkiye Okçuluk Federasyonu'nu da huzurlarınızda ayrıca kutluyorum. Türkiye'ye, İstanbul'umuza hoş geldiniz diyorum.
Çok değerli katılımcılar, kıymetli misafirler, Ok Meydanı bundan beş yüz altmış yıl önce İstanbul'un fethine şahitlik etmiş, Fatih Sultan Mehmet'in ordusuna kışla olmuş, ardından da yıllar boyunca başta okçuluk olmak üzere birçok vazifenin ifa edildiği yerdir. Son yüzyıl içinde maalesef Ok Meydanı'na, buradaki tarihi yapılara gereken ehemmiyet gösterilmedi. Bu bölge maalesef plansız yapılaşmayla işgal edildi. Tarihi eserler tek tek yok edildi. iki bin beş yılında Ok Meydanı'nı yeniden ele aldık. Çarpık yapılaşmadan temizledik ve burayı korunması gereken kültür varlığı olarak ilan ettik. iki bin on yılında hazırladığımız bir proje ile bu bölgeyi yeniden ihya etme çalışmalarına başladık. Kiptaş ile Gür Yapı firması iki bin on bir yılında inşaat çalışmalarını başlattı. Çok kısa süre içinde de inşaat tamamlandı. Ok Meydanı yeniden hayat buldu. Okçular Tekkesi ve spor tesisleri olimpik ebattaki ok atma sahası ile toplam on sekiz bin metrekare bir alana kavuştu. Burada hem tarihi eserleri aslına uygun olarak yeniden inşa ettik, hem de ülkemize, dünyaya olimpik standartlarda bir spor tesisi kazandırdık. Ok Meydanı'nı tarihi tekkesiyle, mescidiyle, Hünkar Kasrı'yla yeniden buluşturduk. En önemlisi de Ok Meydanı'nı okuyla yeniden kucaklaştırdık. İnşallah tarihte olduğu gibi bugün ve gelecekte de Ok Meydanı ismine yaraşır şekilde okçuluğun, okçuluk sporunun dünyadaki merkezi konumuna yükselecek. Ben buradan şampiyonumuz, merhum okçumuz, kulaksızlı Yücel Cavkaytar'a da Allah'tan rahmet diliyorum. O da bizim bir tarihimizdi. Burada tarih yaşarken bir yandan da sporun dayanışması, sporun hoşgörüsü, sporun centilmence rekabeti hayat bulacak. Bu anlamlı günde İstanbul'umuzun fethinin beş yüz altmışıncı yıl dönümünde böyle güzel bir eseri İstanbul'a kazandırmanın iftiharını yaşıyoruz. Bu güzel eserin tekrar İstanbul'umuza, ülkemize, milletimize hayırlı olmasını özellikle temenni ediyorum.
Değerli kardeşlerim, sevgili İstanbullular, çok değerli misafirler, Fatih Sultan Mehmet beş yüz altmış yıl önce bir yirmi dokuz Mayıs sabahı İstanbul'a girdiğinde Patrik ve halkın emniyet içinde, hürriyet içinde yaşamalarını teminat altına almış, hiç kimseye dokunulmaması, kimsenin yaşam tarzına, inancına, hürriyetine müdahale edilmemesi için emir vermişti. Bizim medeniyetimizde fetih sadece toprakların, ülkelerin, şehirlerin alınması değil, aynı zamanda gönüllerin kazanılması, gönüllerin fethedilmesidir. Ama tabii ben kral değilim. Sadece milletimin oylarıyla iş başına gelmiş bir başbakanım. Sizin hizmetkarınızım, efendiniz değilim. Türkiye Cumhuriyeti'nin temelleri üzerine inşa edildiği, sağ olun, Osmanlı Cihan Devleti var olduğu her yerde, her coğrafyada, en başta kalplerde taht kurmayı önemsemiş, bunun gayreti içerisinde olmuştur. Şunu herkesin bilmesini isterim ki, bizim kültürümüzde kalem kılıçtan keskin, hatta kılıcı kesebilen yegane araçtır. Kılıç, ok ya da daha genel manada silah kalplerin içini açamaz. Gönüllerin kapısını aralayamaz. Ama kalem, kelam yani söz aşılmaz surları aşar, açılmaz kapıları açar, girilemez gönüllere girer. Bizim tarihimiz kılıcın egemen olduğu bir tarih değil, kubbelerin, köprülerin, şadırvanların, kervansarayların, hanların, imaretlerin egemen olduğu bir tarihtir. Bizim kadim medeniyetimizde adalet her şeydir. Bizim kadim medeniyetimizde insana sadece ve insan sadece insan olduğu için, insani değerleri taşıdığı için can nazarıyla bakılır. Onun için de yaradılan yaradandan ötürü sevilir.
Bizler insanı hiçbir zaman etnik kökeniyle, inancıyla, mezhebiyle değerlendirmedik. Değerlendirmeyiz. Biz Yunus'un deyimiyle hareket ettik, hareket ediyoruz. Tarih boyunca nasıl insani değerleri yücelttiysek, nasıl insanı insan olduğu için sevdiysek, bugün de aynısını yapıyor. Tüm dünyada insani değerleri, tüm dünyada barışı, dayanışmayı en güçlü şekilde savunuyoruz. Bölgesel meselelerde, küresel meselelerde çıkarları değil, etnik, dinsel, mezhepsel unsurları değil, sadece ve sadece adaleti, sadece ve sadece eşitliği gözetiyor. Dünyanın ancak bu şekilde yaşanabilir bir yer olacağına samimiyetle inanıyoruz. Bakınız, hükümetimizin yoğun mücadeleleri, girişimleri neticesinde uzun yıllardır Türkiye'ye ağır bedeller ödeten terör meselesi artık çözüm aşamasına geldi. Bu meseleyi kararlılıkla takip ediyoruz. Şiddetin sona ermesiyle birlikte şimdi artık demokratikleşmeyle, kalkınmaya, ilerlemeye odaklanıyor. seksen bir vilayetimizi çok daha büyük hizmetlerle buluşturuyoruz. Türkiye'nin önünde şimdi iki bin yirmi üç hedefleri var. Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüzüncü yıl döneminde inşallah çok farklı bir Türkiye'yi hep birlikte kuracağız. Terörün olmadığı, yaraların sarıldığı, husumetlerin giderildiği, kardeşliğin güç kazandığı bir Türkiye'de inşallah çok güzel eserleri, çok güzel hizmetleri vücuda getireceğiz. Bir yandan işte böyle tarihimizi ayağa kaldırırken diğer yandan da bu sabah yaptığımız gibi dünyanın en büyük projelerinin temellerini atacak, o temelleri yapılara dönüştürecek, aynı coşkuyla onları da hizmete açacağız. Önümüzde senede yüz milyon insanın gidip geldiği havalimanı var. İstanbul Havalimanı. İnşallah süratle iki bin on yediye onu yetiştireceğiz. Öbür tarafta yirmi dokuz Ekim'de Marmara'yı açacağız. Londra'yı Pekin'e bağlayacağız. Öbür taraftan inşallah iki bin on beşte Marmaray'ın biraz daha aşağısında iki tüp geçit, otomobil, onların gidip geldiği Sirkeci'yi hamdolsun Haydarpaşa'ya bağladığımız hattı açacağız. O da yetmedi.
Aynı şekilde şu anda havalimanının olduğu bölgeye yakın bir çevrede Karadeniz'i Marmara'ya bağlayan Kanal İstanbul'un şimdi ihalesini yapıyoruz. Onun hazırlığı içindeyiz. O da yetmedi. Haliç şurada. Haliç'in hemen bu yakasında şimdi Kuzey Deniz Saha Komutanlığı'nın olduğu bölgeden Hasköy'e kadar olan bölgede yeni bir sahil şeridi düzenliyoruz. Onun ihalesinin hazırlığı var. Şimdi siz tabii farkında değilsiniz. Siz şu anda biliyor musunuz? Deniz Hastanesi'nin altından Hasköy istikametinde bir tünel yapıldığını. Haberiniz var mı? Heh. Artık gayet kestirme yoldan, öyle sıkışık dar yerlerden değil, o tünelden inşallah Kasımpaşa'yla Hasköy'ü birleştiriyoruz. Bunlar laf üretenlerin değil, iş üretenlerin yapacağı iştir. Türkiye kalkındıkça, Türkiye büyüdükçe hiç kuşkusuz bölgede bundan nasiplenecek. Türkiye Orta Doğu için, Balkanlar için en güzel örneği teşkil etmeye devam edecek. Demokrasisiyle, özgürlükleriyle, hızla büyüyen ekonomisiyle Türkiye kalıcı bir baharın, dostluğun, kardeşliğin, dayanışmanın öncüsü olmayı sürdürecek. Alparslan'ın, Osman Gazi'nin, Fatih Sultan Mehmet'in, onlar gibi nice büyük idarecinin mirası olan bu toprakları onların vasiyetine, onların tavsiyelerine uygun biçimde muhafaza edecek, büyütecek ve geleceğe taşıyacağız. Değerli kardeşlerim, şimdi içinizden biri olarak, kardeşiniz olarak sizlere hem bir müjde hem bir de sizlerden destek isteyeceğim. Müjde şu: şu anda tapularla alakalı olarak Beyoğlu Belediye'miz, İstanbul Büyükşehir Belediye'miz çalışmalarını yaptılar ve öyle zannediyorum ki şöyle Kuzey Afrika seyahatimden sonra yapılacak bir törenle ilk etapta bir yüz yüz elli tane tapuyu sahiplerine vereceğiz.
Tabii süreç devam edecek. Size düşen görevler var, belediyemize düşen görevler var. Fakat ben diyorum ki bizim bir kentsel dönüşüm, değişim planımız var. Bakın Türkiye'nin değişik yerlerinde bu uygulamayı yapıyoruz. O da, o da var, o da var. Şimdi şu binaların hali ortada. Ben buralarda yaşayan kardeşlerime bu binaları layık görmüyorum. Diyorum ki biz buralarda modern binalar oluşturalım. Bunlarda oturan kardeşlerimize, bütün hak sahiplerine buraları yıkıp yapana kadar kira bedellerini tarafımızdan ödemek suretiyle kendilerine yeni binaları hazırlayalım ve ondan sonra tekrar gelip otursunlar. Ama yok, ben şu anda bina istiyorum diyenler varsa onlara da yine aynı şekilde bizler hazır elimizdeki binalardan vermek suretiyle bunu da çözüme kavuşturma imkanına sahibiz. Mesele nedir? Mesele şu. Bakınız buralarda Allah göstermesin, bir depremde bunun faturasını, bedelini çok ağır ödeyebiliriz. Zira bu binaların hiçbirinin plan, proje, statik bu tür hesapları yapılmamıştır. Rastgele yapılmış binalardır. Allah göstermesin bir yangın olduğunda buralardaki sıkıntıları biliyorsunuz. Sokakların arasındaki durumları biliyorsunuz. Burada doğduk, burada büyüdük. Ne olduğunu biliyoruz. Ama diyoruz ki sizin şanınıza yakışır. Yerleri hazırlayalım. Gayet güzel şu anda hazırlanmış bir ok meydanı projesi var alternatifli olarak. Süratle bunları gerçekleştirelim ve vatandaşlarımızı da oralarda inşallah yaşama imkanını hazırlayalım. İnşallah. Değerli kardeşlerim, ben bu düşüncelerle sözlerime son verirken açılışını gerçekleştirdiğimiz bu güzel eserin, Okçular Vakfı ve spor tesislerinin tekrar İstanbul'umuza, ülkemize hayırlı olmasını, gençliğimize hayırlı olmasını Allah'tan temenni ediyorum. Uluslararası Fetih Kupası karşılaşmalarında başarı sağlayan dost ve kardeşlerimizi yürekten tebrik ediyorum. Bu güzel eserin ortaya çıkmasında emeği olan herkesi kutluyor. Sizleri de sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun, hoşça kalın.
Bir hediye alıyoruz, kurdele kesiyoruz. Sayın, Baş... Sayın Başbakanımıza konuşmalarından dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz.